Değerli hemşerilerim merhaba. Bünyan Yuvaderesi mevkiindeyiz. Bu mevkide KASKİ'ye bağlı atık su arıtma tesisimiz yer almakta. Arkamda gördüğünüz yer Bünyan kanalizasyonunun gelip e, toplandığı ve atık su arıtma tesisine pompa vasıtasıyla aktarıldığı e, yapı. Bu yapıda normal şartlarda kanalizasyon atıklarının gelip pompa vasıtasıyla yine kapalı kanalizasyon hattından atık su arıtma tesisine aktarılması gerekiyor. Fakat maalesef bu pompa çalışmadığı için atık su arkamda gördüğünüz şekilde akarsuya karışıyor ve temiz akarsu yatağını kanalizasyonla kirletiyor. Peki bu kirlilik sadece akarsuyu mu kirletiyor? Hayır, olaya böyle bakamayız. Bünyan'ın gerçekten doğal güzelliklerinin merkezlerinden biri olan bu alanda hem insan sağlığını tehlikeye atan hem de çevredeki canlıların hayatına kasteden bir durum oluşmakta. Canlı hayatını doğrudan etkileyen, canlı hayatına doğrudan zarar veren, hava kirliliğine yol açan, saymakla bitmeyen zararı içinde barındıran bu durumu anlamak mümkün değil. Trilyonlarca liralık maliyetle yapılan atık su arıtma tesisi orada beklerken bu atık su arıtma tesisine aktarım sağlayan e, faaliyette olan yerin çalışmaması, çalışmadığı için de bu atık suyu akarsuya doğrudan karıştırması kabul edilemez. Ben bunu Bünyan halkı adına KASKİ'ye bir uyarı niteliğinde doğrudan canlı olarak yerinden iletiyorum ve KASKİ'yi derhal buradaki e, pompayı çalışır vaziyete getirip kanalizasyonun dışarıda bir metre dahi durmadan, temiz akarsu yataklarımızı kirletmeden atık su arıtma tesisini, tesisine aktarılmasını rica ediyorum. Bu çalışmayı takip edeceğim, takipçisi olacağım. Bünyan halkı adına İYİ Parti İlçe Başkanı Erhan Özhan olarak çağrımı yineliyorum ve KASKİ yetkililerini göreve çağırıyorum.